Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuzenimin yaptığı bir kaykay vardı böyle. O kaykayın ben de aynısını aldım. Ve onunla değişik hareketler yapıyordu. Ben de onun gibi hareketler yapmaya çalışacağım. Bugün onun videosunu çekeceğim. Üç tane hareketi vardı sanırım. Birincisini hatırlıyorum, şöyleydi. Mesela bir ara bir nesneyi koyup üstünden şöyle atlayabiliyordu. Bir de şöyle bakın. Böyle yapıyordu. Yapamadım. Arkadaşlar bekleyin. Şöyle. Arkadaşlar böyle de yapacağız ama en zor hareketiydi. Bana da öğretti ve sonunda yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.